Gelelim, dur İlhancığım bir şey tamam. Şu gülmece mizah üzerinde de küçük bir vurgulamamı yapayım. Ben gülmece kelimesini yetersiz buluyorum. Şu bakımdan mizahın amacı Aziz Nesin son çıkan Bilim ve Sanat Dergisi'nde de bunu zaten şey diyor, vurguluyor. Amaç değildir yazarın şeyi. Yani mizah amaç, gülmece, onun deyimiyle söyleyeyim, gülmece amaç değildir, araçtır der. Ben sanat dallarının hiçbiri bir şeyin amacı olmaz. Sanat zaten bizatihi kendisi amaçtır. Demek ki mizah dara gelince başvurulacak, o benim yaptığım gibi yani. Bir yol zannedilmesin. Mizah da önemli bir şeydir. Ama arkasında sağlam bir teknik olmak, yani yazınsal bir tür olmak şartıyla sanatçı ne doğduğunu ispat eder, nasıl doğduğunu orada ispat eder. Güldürücü doğduysa güldürücü o mizacından gelir. O mizacında bu işe elverişli bir yön varsa o mizahı yapabilir. Yoksa kültürle mizah yapılmaz. Kültürle yapılmayan bir şey de hiçbir şey değildir. Mizaç önemlidir. Bir Sadrettin Anten diye bir profesörüm, hocam vardı yani benim. Bir gün ders arasında edebiyatı nitelemesi gerekti. İlk defa böyle rahatça bir profesörün edebiyat nedir sorusuna yanıt veren yüreklilikle edebiyat herkesin kendi mizacına göre doğayı ve toplumu yorumlamasıdır dedi. Bakın hiç unutmuyorum. Hani derste biz üniversitede falan çok şeyler, okullarda çok şey öğrenmeyiz ama aşk olsun o hocaya bana bu tümceyi kafama izleyecek şekilde belirtmiş, bildirmiş. Ben gene aynı şeyi söylüyorum. Mizacımıza göre yorumlamak doğayı ve toplumu.
Ben de demek mizacıma göre böyle bir şey varmış. Çok sonradan anladımsa da halkımın bana uyarıda bulunarak belirttiğine göre böyle bir şey olduğunu anladım. Ve bundan cesaret alarak Dolmuş Mizah Dergisi'ne İlhancığım ben de yazı yazacağım dedim. Neyse, elverişli bir anlaşma yaptık. Artık şu panele kadar mizahçı olarak geldik. Sağ olsunlar çağıranlar, bizi buraya konuşturanlar ve dinleyenler, hepsine teşekkürler.